Selamun aleyküm.
Evet.
<laughs>
Aleykümselam, günaydın kardeşim.
<laughs>
Kahvaltın hazır. Kardeşim ayıp ediyorsun daha dün. Oradan
Ablam silah var mı ablam?
Let's get the basics under your belt.
cappuccino verir misin?
Kardeşim orası bana uğursuz geldi.
Oturalım.
Ben de senin yerine otururum.
Hadi Burak.
Pastelliyle sen tek kaldın ama. <laughs>
Ben dedim hayatımda hep tek.
Sakin bir şekilde girer girmez loot yapıyorsun. Beyler.
Böyle sakin.
Muhbiri öldür. Polis karakolu.
Bak şimdi.
Sakin.
Direkt loot. Direkt loot.
Peş peşe. Peş peşe gidiyoruz. Peş peşe.
Arayın aman abi.
Polis karakoluna
Bak.
Her yeri arayın.
sız diyor.
Arayın.
Abi eğilerek gidin abi. Eğilerek gidin.
Yok yok zamanımız yok.
Oğlum polis nerede? Polis nerede polis?
Bir nereye
Ananı sikeyim, bana vurdu lan bu.
Lan. Oğlum bize vuran bir.
Amına korum, amına korum senin.
Lan vur vur. Vur lan şuna. Tekme yok mu lan?
Fucking, you fucking girl. Amına korum senin.
Allah ne vurdu lan.
Kameraya çekiyorum kameraya. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bana vuruyor görüyorsunuz.
Oğlum gitti lan bu. Nereye gitti bu?
Kaçıyor kaçıyor. Gariban ya.
Beyler ben
Garibana vurdunuz.
Oğlum biz tekme falan atamıyoruz.
şey buldum.
Tekme falan atamıyoruz mu hadi?
Maymuncuk buldum. Beyler seri tutlayın, seri tutlayın, seri, seri,
Ha, hacı
Aynen seri tut ya.
seri hadi.
buradan kaçmak lazım yani. Kaçmak üzerine bu oyun. Görünmemek ve kaçmak üzerine.
Ya görünmemezlik yapabiliyoruz mu? Aa yerde şişe var.
Night Vision.
Aldım abi.
Gece görüşü nasıl takıyorduk lan?
Şişedir.
Dur.
V'den mi? C'den mi? V'den mi? Ne? F'den mi? F, F.
Dur. F değil mi? Heh, gece görüş F abi.
Baktım ben de.
Bir de loot istiyorum loot.
Heh, şişeler var abi. Allah. Tövbe tövbe. Şişe al. Şişe al.
Kapıyı kapatıyorum kardeşim. Girdiğiniz zaman kapınızı kapatın.
Kapat. Gece görüşünde pilleri var ama abi lazım olacak bize. Bir şey var mı burada?
Alalım.
Oğlum bir ses geliyor lan.
Oğlum.
Sakin ol.
Yanda bir adamın pipisini kesiyorlar.
Lan onu sikeyim.
Onu kaç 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 kaç.
Kurtaramam.
Kaç buradan, kaç kaç kaç.
Lan lan.
Kardeş tekme yedim, tekme yedim. Ben saklandım.
Sen abi nasıl tekmeliyorsun lan?
Bakayım oğlum.
Tekme attım bilmiyorum. Geldim tekme attım.
Nerede?
Nasıl tekme atıyorsun? Yat aşağı.
Al sen de yat aşağı. Allah.
Oğlum bana vuruyor bu çocuğu.
Kaç oğlum kaç ya. Kaç.
Siktir et ya. Saklandı. Kilidi aç diyor.
Ben saklan.
Kilidi açayım.
Aç aç. Kardeşim tekme nasıl atıyor ya tekme?
Ne çıktı? Ha, sağlık çantası. Al abi. Tamam, ben de bunu aldım.
Hadi şunu da siz alın
Tamam.
Nefere de babayı alsın.
tamam. <laughs>
Ama en son sizi ben kurtarırım yani.
Hadi abi. Gel abi. Bu ne? Job var.
Canı fullledik abi.
Kardeşim bir şey diyeceğim. Şu tekme nasıl atılıyor bana bir söylesene ya.
Abi o anda sana saldırdığında sadece atabiliyorsun.
Kanka sol tık bastım direkt tekme attı.
He.
Bak atayım mı hocam?
Bu kim? Ne yapıyor bu dayım?
Orospu çocuğu bana vurdu.
Tamam yanına yaklaşma şu delinin ya.
Tamam abi devam edin abi. Devam edin abi.
Deliye bakmayın bile ya.
Şuradan gelin abi. Ses tuzakları eyvah eyvah dur. Yavaş geç. Takip ediyor musunuz beni beyler?
Evet.
Evet evet arkandayız.
Engelli abi. Şuradan gireceğiz.
Nerede?
Şuradan.
Eğilerek gidelim kardeşim. Polis
Tamamlandı.
Tamam polis.
karakolu sız tamamlandı. Güzel.
Sızdık abi.
Sızma girişi.
Gir kapıyı kapatacağım. Gir. Kapat kapıyı amına koyayım.
Kapat abi, kimse gelmesin arkamızdan. Şu ne yerde bir şey var.
Bu da vardı aldım.
İlaç o ilaç. Can bas.
Bakayım.
Ondan şey nefer.
Alayım abi. Ha bu şey abi. Adrenalin. Ya kafayı sıyırdın mı çakıyorsun.
Gel gel yerde şişe var lan. Şey al şişeyi.
Nerede?
Altından. Aa, önünde lan, tam önümde.
Heh.
Al, al sen.
Şişeyi al lan fırlatırız amına.
Aldım kardeş.
Hadi tam sessiz ol.
Yavaş abi.
Sessiz olun dayı.
İçeride sorgu var işkenceli şekilde. Behzatçı'ya sorgular. Cips yerken adam sorgu.
Dur abi. Güvenlik odasına ulaşmamız lazım. Burası abi. Güvenlik odası buradan gidiliyor. Şeyleri tak, gece görüşü.
Şişe var la.
Buradan abi. Dikkat, ses tuzağı var orada. Ses tuzağı var Burak.
Beyler lootlayarak gidelim. Lootlayarak bu arada ya.
Burayı da açayım.
Bura abi kenef.
Burası kenef. Burada hasta oluruz amına.
Burası.
Çıkalım buradan.
Tamam.
Çık çık bura pislik amına koyayım. Su da yok zaten.
Eğil eğil eğil. Eğil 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 eğil.
Su akmıyor.
Sessiz amına koyayım.
İyi bekle.
Aha bak burada şey var. Sağlık kiti var.
Çok iyi alın.
Var
Bir tane daha antidot
Şu
bende ya benim.
aldım.
yangın tüpünü verseler bana.
Allah polis şey zannettim. Dur abi
Sağlık
Şurada şey var lan.
şeyi kapatın.
tamamen dolmuyor.
Şeyleri kapatın abi. Onların pili bitince Allahu Ekber.
Aldım abi. Ne
Ulan.
Ne oldu?
oluyor lan? Tekme at lan. Lan al amına koyayım.
At tekmeyi geber amına koyduğum seni.
Şerefsizin çocuğu. Bak tuğlamı kırdı ya.
Birden çıktı karşıma.
Hah şişe varmış.
Ne oluyor lan?
Amına koyayım şişem gitti lan.
Oğlum ses çıkarma. Ses çıkarma lan.
Sessiz ol sessiz nefer. Senden duymak istiyorum. Ha.
Şuna bir basalım. Bas. Güvenlik odasına ulaştık.
Bas bakayım güvenlik odasına.
Ne oluyor bak, adam var orada. Baba baba baba.
Lan.
Ne yapıyor?
Kötü polis abi var ya oyun başındaki.
Şerefsiz. O elindeki bende olsa ben de aynı yapardım.
Diyor bu adamlar ne diyor?
Öf.
Hakim hakim. Geber amına koyduğum.
Şerefsiz.
Yalnız adamı kevgire çevirdi ha. Muhbire gidiyoruz.
Şurada şey var la, yara sarma şeyi var.
Ben sağa solu keşfediyorum.
Bende antidot var.
Bak ver bana.
Nereden gidiyoruz?
Kardeş iyi misin la?
Nereden gidiyoruz?
Buradan geri gidiyoruz herhalde. Gel gel.
Abi bana baksana bir yakınlarımı aramam lazım. Telefonumu kullanabilir miyim?
Ne oluyor lan? Ne?
Yakınlarımı aramam lazım.
Telefon hakkını mı istiyorsun?
Telefon, avukatımı çağırın.
Sesle nasıl konuşuyoruz lan? Sesle nasıl konuşuyoruz?
Avukatımı çağırın.
Dur abi.
Lan.
Lan gaz veriyor ha. Şuradan abi. Şuradan gelin beyler beyler. Buradan.
Sessiz.
Eğilerek eğilerek. Açayım mı şeyi var?
Bir dene bakalım.
Açılmıyor değil mi?
Şurada da bir şey var.
Şimdi yok yok.
Ne bu?
Aa kır diyor lan, burada bir şey var ha.
Burada bu şırıngamsı bir şey var.
Oo.
Aldım.
Şırınga var.
Arkadaşlarını diriltmek için. Aa beyler.
Ne o?
Ne kardeş?
Biriniz ölürse diriltiyorum bunu.
Aa adamsın.
Ha iyi iyi.
Ya sen ölürsen ne yapacağız?
Dur dur sessiz beyler sessiz.
Beni öldürmeyeceğiz.
Mikrofon seslerinden duyuyorlar.
Beni öldürmeyeceğiz beni.
<laughs>
Ben arkadan geliyorum.
Tamam.
Tamam mı? Bütün bana emanet be.
Tamam. Adamsın. Neymiş?
Dur dur dur. Şurada bir şey var mı?
Adamın sikini kesmişler.
Anlam tamamlandı.
Şuraya bak.
Break diyor.
Ay iyi misin la?
Basılı tutarak git diyor.
İt it it.
Bakayım.
Siz arkayı kollayın. Allahu Ekber.
Oğlum.
Gece görüşleri açın abi.
Gece görüşü. Gel gel pusuya pusuya pusuya.
Gece görüşleri tak.
Gel pusuya.
Kız at pusat pusat yat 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 yat.
Yat. Şişe benimle oğlum.
Kafayı yedirttiniz bana.
Buradan gidiyormuşuz.
Bodrum'daki jeneratörleri çalıştır diyor. Bodrum'daki jeneratörler. Nerede jeneratörler? Çabuk çabuk süre azalıyor çabuk.
Tamam, gece görüşleri kapatın abi.
Nerede jeneratör?
Saklanma var. Oğlum şuradaki adam kim?
Camı aç camı.
Dur abi bak, bu kapı böyle açıldığına göre sıkıntı. Ses yapmayın abi.
Tamam.
Bodrum'daki jeneratörleri çalıştır diyor bende ya. Nerede jeneratörler?
Gidiyor. Allah ne oldu lan?
Ananı sikeyim.
Ne oldu?
Adam sana bir tane patlattı, orada oturuyordu.
Şuraya bir bakalım.
Kafası güzel herhalde. Ne bu bonsai'mişmiş.
Aşağı diyor.
Param var mı lan?
Oğlum bu kim lan?
2 lira. 1 lira var mı lan? Gel gel gel. Çantayı açacağım gel.
Oğlum önümde biri gidiyordu. Ben Emre sandım.
Aç bakayım. Ne çıktı içine? Ne çıktı? Taso mu çıktı?
Oo ne oğlum o?
Aha akü var lan.
Alsan onu.
Akü var. Aldım aküyü.
Benim yerim yok. Şunu alın diğerini. Emre.
Tesisat şarj aleti.
Antidotu.
Tesisatını bekleme süresini yeniler diyor.
Basılı tutarak kaldır.
Sen aç biz suya.
Kaldırın abi. Bir el atın abi.
Yo yo yo, ben biri gelirse fırlatacağım.
Atıyorum hadi.
Geçtim ben.
Tamam geç abi.
Geçin lan.
Geç abi sen de geç. Bırak. Daha gitmiyor.
Geçtim. Gece görüşleri çakın abi. Gel.
Hı.
Kapıyı bir açalım mı şu kapıyı?
Gece görüşüm pili azalıyor beyler. Bitmek üzere.
Aynen.
Gel gel. Gel.
Aha karşıda biri var.
Emre buradayız lan.
Saklan, bagaja saklanıyorum lan.
Oğlum niye saklandın lan?
Karşıda biri var oğlum.
Sessiz olun lan o zaman.
Beyler benzin var şurada, benzin. Benzin var lan.
Aynen ha.
Çıktım oğlum ben ya. Ne gelecekse başımıza gelsin ya.
Kardeşim.
Ya meraktan ya yaraktan bir şey gelsin başımıza.
Aa, burada bir şey var lan.
Aman bu ne lan, benzin var.
Alayım şunu.
Bir kanıt topladı.
Jeneratörleri.
Benzin bende dayı.
Ha, benzin ben de aldım.
Kendimi yakacağım kendimi. Bu asgari şu zammı açıklanmazsa kendimi yakacağım.
Benzini dolduruyorum hacı. Yok, gece görüşü kapattım ben. Jeneratörü açıyorum.
Aç kanka jeneratör aç.
Dur bakayım bir.
Ha.
Yok mu bir düğmesi? Ha, sende var. Ses geliyor.
Geldim la ben geldim.
Ben açıyorum jeneratörü şu an. Çalıştırdım.
Oğlum benzin dolduracağım la benzin. Nerede benzini?
Aha adam var lan, adam var. Polis geçiyor orada.
Yatın aşağı.
Görmedi görmedi.
Tam görmesin lan. Benzin nereden dolduruyoruz lan?
Oğlum doldurdum ben, doldurdum.
Bir saniye.
Bunu nasıl açacağız?
Oğlum.
Ben açmaya çalışıyorum. Çözeceğim dur.
Bekle bakayım.
Daha önce elektrik mekanik işi yapmıştım
Geldi lan.
Aha lan geliyor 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 geliyor, kaçın.
orada.
Saklanıyorum abi ben. Bagaja saklandım arabanın.
Muhbir bekle seni.
<laughs> Bunu hemen kay.
İçinden geçeceğim bekle. Açtım beyler.
Ulan öküz. Sen adamsın. Hemen kaçtın lan.
Çalışıyor mu şu an? Çalışıyor mu şu an?
Açılmadı daha. Açılmadı daha şu an.
Çalıştır diyor oğlum. Oğlum çalıştırıyorum lan.
Çalıştırdın mı? Çalıştır abi.
Basıyorum, kolu çek diyor.
Bir deneyeyim mi hacım? Basılı tut be.
Yok yok.
Çalışıyor çalışıyor. Birazdan çek. Çek çek çek.
Ya oğlum hadi çalış lan. Mazot var. Full.
Mazot var, mazot full. Şeyin pili bitti anasını satayım. Aha. Halüsinasyon geldi. Kaçın abi.
Ananı arvadını. Ananı arvadını. Nerede? Jeneratör nerede?
Oğlum ben sizi uyardım lan. Kaçın diye.
Ay bir kapıyı açın lan.
Çalıştırdım lan.
Heh, ışık yandı ya.
Oh be.
Of. Mekaniği sonradan çözdüm ya.
Abi bir dakika, sesler geliyor. Allahu Ekber.
Evet.
Geliyor biri, geliyor biri, geliyor, gördüm.
Kaçın lan, kaçın kaçın.
Ben koşuya oğlum.
Allah bana geldi, bana geldi, bana geldi.
İçeri kaçın lan, içeri içeri. Lan içeri kaçın.
Oğlum bana geldi.
İçeri kaçın içeri.
Girdim.
Ananı sikeyim, saklanmış bunlar.
Oğlum içeri kaçın içeri, kapıyı açtım lan.
Aa beni gördü.
Sefer neredesin neredesin?
Beni gördü lan.
Gel gel gel. Kapat kapıyı, kapat kapıyı.
Vurun lan. Bir şey sallayın abi. Kurtarın lan.
Emre kaç şuradan.
Kaçıyorum.
Oğlum seni kurtarınca ben de geldim.
Antidot. Kaçtım. Dur geleceğim şimdi.
Orospunun evladı sal beni.
Doldur abi.
Şurada ölmemem lazım.
Yaş. Dur geliyorum abi.
Bu beni bitiriyor.
Merak etme. Merak etme. Bunu nasıl halledeceğiz ya?
Elektrik veriyor bana şu an.
Saklanacağım. Ne yapacağız abi? Dur abi. Vuruyor mu Nefer? Geliyor mu? Tamam dur geliyorum şimdi.
Kenny only purrs for me, shit.
Kaç.
Anten öldü mü lan?
Sen kaldır onu, ben oyalıyorum.
Lan öldü lan adam.
Oğlum düşürdün mü loot mut?
Lan. Kaçın lan.
Oğlum öleceksek beraber ölelim. Burak.
You want to turn something on? Well, I'm right here, you sexy bitch.
Kaç. Kaç amına kaç. Ben de ulan tam seni kaldıracaktım. Nefer elimde şu an şırınga var.
What do you think you're doing over there?
Ölmedim lan, ölmedim lan.
Oğlum ne psikopat, bir yandan fırfır sigarayı çekiyor, bir yandan elektriği veriyor ya.
Oğlum yapabileceğim.
Abi hakkın rahmetine ben de kavuştum.
Fucking with my property!
Ananı sikeyim, kaçıyorum ben amına.
Şu an şeyde şırınga var kanka. Yok yok şırınga bende, senden almıştım Burak, yerdeydi. Şu an seni izliyoruz Nefer.
<laughs>
O Denyo gidecek, merak etme. İç onu. İç şarabı. Bilmem ne yapayım.
Ya hak mı diyoruz?
Dur dur. Sessiz ol kanka. Çömelerek git bak, nefes alışverişini duyuyorum adamın. <laughs> Sardım beyler oyun.
<laughs> Oğlum adam burada ayak izleri duyuyorum lan.
Ben de duyuyorum. Kanka bana gel. Bana gel. İlaç var. Kapıyı... La o kadar sert vurma kapıyı işte. Heh, şurada şırınga var, gördün mü? Şırınga var, şırınga.
Ne var lan?
O değil oğlum, o değil, o değil. Kim bağırıyor?
Ha?
Heh, o. Hayır ona değil. Bura bura bura. Bura oğlum. Geldi daha işte, geldi ya. Oha ya. Alevin içinde uyandım. Kaç anasını satayım. <laughs> Nasıl dirilteceğim sizi ya? Ben jeneratörü çalıştırmaya gidiyorum hacı ya. Bu lavuktan kaçacaksın abi. Başka şeyin yok yani, yolun yok. Sakatlandın mı? Geliyorum abi kurtarmaya. Gel. Tamam gel abi.
Kaldır kaldır. Ben koşuyorum dayı. Ben gideceğim şu canı alacağım ya.
Dur dur, bir tane de jeneratör burada zaten oğlum. Benzin getirsene.
Yok maymuncuk yok.
Benzin getir lan, benzin. Benzin lazım bize.
Benzin mi?
Ha benzin oğlum, bir tane jeneratörü burası burada işte.
Aha can var lan.
Al onu.
Aha maymuncuk.
Oo. Ben diye başkası geldi. Şırınga. Aynen ya, halüsinasyon oğlum onlar ya. <clears throat> Geliyorum abi. Heh, dolduruyorum abi benzini.
Tamam dayı.
Dolduruyorum abi.
Anasını.
Tamam abi. Aç şimdi.
Geldi lan adam geldi lan kaç.
Ananı avradını kaç.
Şuradan girelim mi? Oğlum benzini koyduk, herif geldi ya.
Hadi lan. Senin götünü sikeyim ya.
Aldı mı gene seni?
Yok yok almadım.
Gidelim abi.
Sen misin lan bu? Ha.
Şuradan. Ya
Seni sal.
dur hacı. Nasıl yapıyoruz? Ayarla. Heh.
Vallahi belanı versin ya.
Açıyorum.
Adamsın.
Lan oğlum öbürünü nasıl açıyoruz? Çevir tuşu nereden çıkıyor? Geliyor lan.
Biri geliyor ama. Değil değil.
Ananı avradını. Dolaba sakla. Dolaba. Gel gel. Dolaba gel. Dolaba gel.
Kanka kaçtı lan.
Dolaba dolaba. Dolaptayım oğlum.
Tamam sen ses yapma lan.
Geldi. Yürüyor oğlum. Görmez inşallah seni.
Oğlum çok korkuyorum. <laughs>
Ananı avradını. Siktir git lan dayı. Siktir git. Gitti. Kapıyı da kapattı piç. Dur, geri dönebilir. Bir anda geri dönebilir hacı, bekle.
He fake atmıştır fake aynen.
Fake de atabilir <laughs> aynen. Yavaş.
Kapının önünde la, kapının önünde o.
Tamam, ses yapma abi. Tamam, ben dolaptan çıktım.
Tamam.
Jeneratörün her iki tarafındaki devreleri de onar. Bura kaldı.
Bekle bekle. Bekle kardeşim şurada bir şişe var. Aman kodumun. Düzgün bir şey yok ya memlekette.
Tamam. Şimdi abi çalıştırıyorum.
Aha tuğla.
Hadi abi. Hadi yeşile denk getir. Allah Allah. Oğlum çok gerildim lan.
Hadi lan. Kardeş ben saklanıyorum.
Dolaba gir.
Girdim girdim.
Geldi mi? Ha siktir, geliyor adam. Ben kaçtım.
Gir lan gir dolaba.
Kaçtım abi ben. Oğlum. Adam önümden geçti.
Arkandan geliyor, arkandan geliyor, kaç.
Ah siktir. Antidot. Anasını avradını. Kafayı yedik.
Bakayım abi antidot.
Hala buralarda şerefsiz ya. Oğlum benim elimde tabanca olacak var ya.
Aa siktir be. Lan akıl sağlığım gitti.
Yanıma gel yanıma.
Lan.
Gel gel. Gel gel.
Oğlum.
Gel gel gel. Gel gel. Beni takip et. Beni takip et. Gel gel gel.
Oğlum kafayı yedim ben.
Gel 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 şurada. Al al al.
Oğlum göremiyorum lan, halüsinasyon görüyorum. Halüsinasyon görüyorum.
Gel basacağım gel.
Özkan korkuyorum. Özkan korkuyorum.
Nasıl atılıyor lan bu?
Ya atılmıyor. Dur. Alacağım işte. İçtim içtim tamam. İlaç içtim tamam.
Akıl sağlığı var elimde, akıl sağlığı.
Tamam olsun.
Gel şununla bak, şuraya atıyorum. Al şuraya koydum bak yerde. Önümde.
Dur bakayım. Ulan.
Şurada önümde bak. Bak önümde.
Tamam. Tamam abi.
Al bas hemen sağ tuş.
Bas. Akıl sağlığı tamamen dolu dedi.
Geliyor geliyor.
Ananı avradını sikip kaç.
For a little spark.
Kaç.
God damn it, they're gonna get out.
Ağzına tükür.
Any idea what you just fucking
Kaç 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 durma kaç.
Kaç.
Ne yapacağız ya? Olay ne? Hücre odasındaki muhbire geri dön.
Döneceğiz de. Oh. Arabanın amına kodumun çocuğu nasıl gel?
Ha geliyor lan.
Aha aldı beni, bu sefer aldı.
get a day's rest in a month of fucking Sundays?
Köşeye kıstırdı beni abi.
Damn it, they're gonna get out.
Geçmiş olsun, ben de gittim.
Any idea what you just fucking did?
Oh. Tamam kaçıyorum.
Ya.
Burak bari senin yanına geleyim. Heh. Geldi lan, kaç kaç. Beni bırak, beni bırak.
Kaçacağım kaçacağım.
Shitbirds did it now. There's nothing holding the inmates in.
Hadi lan. Kaçtım amına kodum.
I don't get a day's rest in a month.
Andeyini mandeyini sikeceğim senin.
<laughs> Oğlum. Oğlum kapıyı suratımı kapattın. Götüm peşinde şu an.
Kaçtım.
Exit.
Kaçtım kaçtım.
Exit'ları takip et kanka. Exit'ları takip et.
Buraya gel buraya gel. Gel gel gel.
Bir dakika abi. Exit. Heh, buradan kanka, buradan. Gel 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 gel. Gel. Yanıma gel. Özkan. Adam geldi.
Geldim lan.
Geç alttan. Geç alttan.
Geçtim.
Gel abi. Oh be.
Aha. Burak kurt. Dur şurada içki fıçkı var burada. İç şunlardan abi. Şey şarjın yoksa doldur.
Şu. Aha buldum.
Aha. Hadi.
Geliyorum kardeşim.
Bu atarız oğlum ya, kurtarırız, olur mu öyle şey?
Kardeşim biz arkada kimseyi bırakmadık kardeşim.
Sen
Ya hak.
ben buradayım hacım, bekliyorum. Oğlum film gibi oldu ha. <laughs>
Harbiden ha, sus bekle orada.
Geliyor özel hareket, geliyor özel hareket.
İşte geliyor. Özel hareket. Hilal bıyıklı bozkurtlar bizim çocuklar. Parası yok.
Ya Nefer ben de geleyim Allah'ını seviyorsan bak. Benim amcamın oğulları var ya, hapisten yeni çıktılar oğlum, geleyim dur. Alışıktır bu polislere. Mermiye kafa atıyorlar oğlum.
Sessiz ol, beni takip et.
Sessiz ol, kafanı kırarım, neredesin?
Gel gel. İyi.
Gelin abi. Benim yazıma doğru gelin.
Kardeşim sana bir can borcum var. Bunu unutmayacağım.
Oh hadi gel, hadi gel.
Tamam kardeşim.
Kaldırıyorum kapıyı. Kaldırıyorum kapıyı abi.
Koşuyorum koşuyorum.